Kahvenizi alın, size bir şey anlatacağım. Biz depremin on beşinci günüydü. Ben ambulansla buraya geldim. Çayınız var mı dedim. Biz bütün gün burada görevliyiz. Birlikte çay içelim dedim. O esnada Nihaller böyle yeni çadırınız gelmişti değil mi?
Evet, daha yeni gelmişti.
Çadırlarında kalıyorlardı. E, evleri de ağır hasarlıydı. Burhan Enes'le konuşmuştuk. Siz aslında Burhan Enes'i tanıyorsunuz. Burhan Enes hikayenin içinde hissediyorum diyen bir çocuktu. Biz sonra Nihal'le böyle gerçekten kız kardeş gibi olduk. Abla kardeş gibi olduk. Ama Nihal'in benim ve Ülkem Okuyor için daha bir önemi var. Ben Nihal'e de kitap vermeye başladım. Sadece çocuklara değil, Nihal'e de, Nihal'in çevresindeki annelere de kitap vermeye başladım. Ve günün sonunda Nihal bir okur oldu, değil mi?
<laughs> Evet, İnşallah daha devamı da gelecek.
Demin sordum işte Nihal önceden niye okumuyordun, ne oldu dedim. Kitap yoktu ki dedi.
Kitap yoktu. <laughs> Evet.
Değil mi? Yani Ülkem Okuyor'un işte mottosu tam bu.
Ama şimdi kitap var.
Kitaba ulaşırlarsa insanlar bir şekilde kitabı seviyorlar. Doğru kitapta doğru zamanda karşılaşınca, doğru kişiye gidince öyle değil mi?
Evet. Doğru kişiye gittiği zaman, gittiği zaman okur. Evet.
Yani kaç tane kadın oldu ya köyde ben senin sayende okuyorum diye.
Evet, Serap'a da vermiştim. O da okuyor. Mesela Fatoş teyzemin kızı, onu da ulaştırdım. O da okuyor. Hep verdiğim kişi daha geçen üç gün önce bir çocuğa yine verdim.
Ay çok güzel.
İki tane kitap. Sizin en son getirdiğiniz kitaplardan.
Hı hı.
Dedim oku, teyzene ver dedim. Tamam dedi. <laughs> Ben de dağıtıyorum yani getirdiğim kitapları okusunlar diye.
Ay çok güzel ya. Ay çok teşekkürler.
Size de çok teşekkür ederiz biz.
Biz teşekkür ederiz. Biz ne yaptık? Biz elimizden geleni yapıyoruz.
Evet.
Nihal'in bir özelliği daha var. Nihal biz ikinci evi yapmaya başladığımızda yeni e, doğum yapmıştı.
Doğru.
Ben ev yapalım size dedim. Bak bebek de küçük, çadırda kalmayın, konteynerde kalmayın dedim. Nihal bizden ihtiyaç sahipleri var dedi Havva Hanım, onlara yapın dedi. Biz bir şekilde idare ediyoruz dedi. Bir şekilde idare ediyoruz dedikleri de çadırları var. Bir de böyle baraka gibi bir şey yaptılar. Kışın buralar kapalıydı. Ya gerçekten kötü şartlardalar ama hep bizden daha kötüleri var Havva Hanım deyip istemiyorlar. Teşekkür ederim ya. Bana iyi insanların varlığını hatırlatman çok değerli. Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz sana. İyi ki varsın. <laughs>
Seviyorum seni kız.
Ben seviyorum. <laughs> Allah razı olsun senden.
<laughs> Allah hepimizden razı olsun. Öyle. Bu da çok güzel kitaptır.
Evet.
Severim. Ben bu yazarı severim genel olarak. Gel, gel. Kıskandı değil mi? Gel. Kıskandın değil mi? Ben bunun yanında kime sarılsam kıskanıyor.
Bu çok kıskanç.
Şu kıskanca bakar mısınız? <laughs> Kıskanç olduğumu söylemeden göster.
<laughs> Çıkart onu.
<laughs>
Ver. Tutuyorum. Getir annem, getir, onun bir sıkıntısı var. Ver annem.
Ben de tısladım Esma gibi.
Annem verir misin?
Ben de bebek oldum bak Esma. Bak.
Nitelikli kitaplarla dolu sağlıklı günler dileriz.